İşim var? Senin bir sorunun varsa benim seninle bir sorunum da yok. Sen kendin kaşınıyorsun. Beni olaylarına. Belli ki Cansu'yu bugün çok kıskandın. Kadın mutludur. Hediye aldı, izlendi, neşelidir. Evlendi, bir yuva kurdu diye belli ki kıskanmışsın. Sinirini benden çıkarıyorsun. Ondan bundan çıkarıyorsun. Belli amaç bu. Başka da bir dert sıkıntı yok. Çok karakterliydin. Senin kocana yürüyen hani senin zoruna gidiyor ya. Şimdi Cansu'yla olan senin kocanın olayları zoruna gidiyor. Bir ay önce, 2 ay önce diğeri de senin kocana yürüdü. Onunla niye yayın yapıyorsun? O da senin kocana yürümedi mi? Şu an onunla PK yapıyorsun.
Kim? Ay.
He, yürümedi mi kocasına?
Kara mesajları çıktı ortaya.
Mesajlar çıkmadı mı ortaya?
He, mesaj atmıştı ya.
Niye affetti? Niye PK yapıyor? Bu mu gurur?
Ben anlamadım işte de yani.
İşte ben de anlamadım. Bunu affediyorsun. Diğeri de affet. Ne fark eder? Aynı şey. Çıkmadı mı mesajlar Mükremin? Görmedin mi?
Çıktı kız, hepimiz gördük.
E niye onu affetti?
Kara şey o yazmıştı onu.
Hı. E niye aynı yan yanasınız? He? Gene yan yanasınız. Yani diğeri ha o ha o, fark eden bir şey yok. Fark eden bir şey yok. Benim çocuklarımı sen niye karıştırıyorsun? Sana ne kızım benim çocuklarımdan? He? Ben yarın zaten ekranlar da gelmiş, ben yarın onu bir şikayet edeyim hele. Bakalım o kimin çocukları. Ben onu yarın bir şikayet